Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ikinci el ve sıfır otomobillerin piyasasını yakından takip etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuzun başlığı ikinci el otomobil fiyatları düşmeye başladı. Hadi gelin dilerseniz bununla ilgili videomuza geçelim arkadaşlar. Buyurun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun başlığı ikinci el otomobil fiyatları düşmeye başladı. Biliyorsunuz otopazarı, ikinci el otomobillerin piyasası ve özellikle sıfır galerileri de gezerek piyasanın nabzını an ve an takip ediyoruz. Daha önce Otokop'a dahi gittik. Oradaki piyasadaki ve duruma da baktık. Şimdi içinde bulunduğumuz son duruma bir gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz realde çalışan bir kanalız. Yazılanlardan tabii ki bakarız, inceleriz ama önemli olan bizim kendi gözümüzle kendi gidip araştırdıklarımız ve kendi zaten sürekli bunun içerisinde olan bir durumda olduğumuz için arkadaşlar bunu size direkt ilk ağızdan söylüyoruz ve tamamıyla gördüğümüzü söylüyoruz. Bunu buradan size açık ve net söyleyelim. Hep bize diyorlar işte sen galerici misin, alsatçı mısın vesaire, saçma sapan konuşmalar oluyor. Zaten biliyorsunuz illa bir kulp takmaya yarıyorlar. İnsanın, insanların menfaatlerine uyuşmayan bir şey söylediğiniz mi her zaman sıkıntılı oluyor. Zaten arabası olan bir adama fiyatı düştüğünü söyleseniz biz bize takmadığı kulp kalmıyor. Arabası olmayana fiyatlar yükseldi desek bu şekilde bize takmadığı kulp kalmıyor. Yani burada biz tamamıyla objektif bir şekilde arkadaşlar durumu size an ve an paylaşıyoruz. Zaten bizi takip eden arkadaşlarımız bunu gayet iyi bilir. Evet, şimdi gelelim son duruma. Arkadaşlar biliyorsunuz en son Renault bayine de gitmiştim. Diğer bayileri de geziyorum zaten. Artık Aralık ayı itibariyle Renault, özellikle Renault bazlı olmak üzere arkadaşlar yüklü miktarda sıfır arabalar bayiye gelmeye başladı. Hatta onun videosunu çekmedim. Biliyorsunuz onun düşmesi için özellikle tabii kurun da çok büyük etkisi var ama bunun en büyük etkeni ne olmuştu? Sıfır arabaların piyasada olmamasından dolayı ikinci el tavan yapmıştı yani. Pik. İki kat yaptı yani elli yüz oldu, yüz iki yüz oldu, üç yüz beş yüz oldu. Yani öyle bir absürt bir rakamlara çıktı. Şu anki duruma bakalım arkadaşlar. Renault'un elindeki stoklu arabalar gelmeye başladı. Bunu size söyledik. Aynı şekilde Honda biliyorsunuz daha bundan iki ay önce bayiye gittiğim zaman bana Şubat, Ocak, Şubat ve Mart diyordu arkadaşlar. Şimdi dün itibariyle gittim. Yine biliyorsunuz biz Bursa kanalıyız. Bursa'daki Honda bayiyle isim verip reklam yapmayacağım arkadaşlar. Bazı bayilerde, şimdi bu konuya buradan giriyorum ve devamını getireceğim. Çünkü sıfırdan başlayıp bunu söylemem gerekiyor. Bazı bayiler arkadaşlar fatura kestiği için arabalarda, bakın bunu unutmayın.
Ee, özellikle biraz daha iki yüz bin bandı olan arabalar. Mesela iki yüz, iki yüz elli, iki yüz seksen bin bandı olanlarda daha fazla. Renault'da da oluyor. Mesela adam üç ay önce sipariş vermiş, vazgeçmiş. Adınızı oraya mesela söyleyin, yazdırın. Vazgeçmiş olan elemanları arıyorlar arkadaşlar. Buram buram arıyorlar. Ve fiyatlarını gerçekten daha uygun söylüyorlar. İşte adam Toyota'ya gittim. Toyota'da adam Dream otomatik paketini almış arkadaşlar. iki yüz yirmi sekiz bin liraya üç ay önce sipariş vermiş. Araba gelmiş. Adam almaktan vazgeçmiş. Ne kadar kapora verdi bilmiyorum. Adam beni arıyor. Abi böyle böyle araba var. Honda'daki aynı şekilde. Honda'da iki yüz seksen bin lira kampanyadan adamlar indirmişler arabayı. E, plakaları biliyorsunuz basım yapıyorlar adet tutturmak için. İkinci el, yani plakası alınmış ama sıfır araba halbuki. <clears throat> Gel gelelim duruma geldiğimiz zaman arkadaşlar Ocak ayı itibariyle araçların Honda'da bile Ocak ayında geleceğini söyledi ve iki bin yirmi birde satış devam. Toyota'da aynı şekilde şu an Toyota'da günlük arkadaşlar dokuz yüz ile bin adet araba çıkıyor. Ve aslında çoğu bunların yurt dışına ithal ediyor. Çünkü bizim fabrikalar zamanında bu öngörüyü fabrikaya vermediği için bayiler, bayiler de yurt dışındaki taleplere veriyor. Çünkü siparişi kime verse adam onu üretiyor. Sen kalkıp da piyasa bu duruma geldikten sonra sipariş verince senin siparişin üzerine çok büyük bir şey koyamıyor. Çünkü adamlar hat dengelemelerini, hat planlamalarını ona göre yapıyor. Ve zaten ben de eski bir üretim planlamacıydım fabrikada arkadaşlar. Bunu gayet iyi biliyorum. Ondan sonra durum bu şekilde. He, bütün bayilerde tabii ki sıfır araba var mı? Daha tam anlamıyla yok. Ama arkadaşlar eli kulağında yani. iki bin yirmi birin artık pandeminin tabii ki buradaki süreçleri de bakın önemli. Bunu sakın ama sakın unutmayın buradaki süreçte. Bunu göz ardı kimse edemez. Bakın bu artı bir parantez, farklı bir durum. Pandemi şu an sokağa çıkma yasakları biliyorsunuz hafta sonu var ve çalışma saatleri belli bir miktar indirildi. Bunun tabii ki etkilerini göreceğiz. Ama şu an için arkadaşlar araştırmalarıma göre e, fiyatlarda artık aşağı yönlü düşüşü belgeledim. Nasıl belgeledim? Ne yaptım? Tabii bazı arkadaşlarımız benim işte baktığım araba şu kadar düştü, şu araba bu kadar düştü, bu araba bu kadar düştü. Tabii ki öyle duyumlar vardı. Biz ne yaptık arkadaşlar? Biliyorsunuz zaten yakından takip ediyoruz. Şimdi sıfır bayilerdeki bu şu an satmak için biraz adam aramaya başladılar. Nedenini sorduğum zaman bayideki satış danışmanına faizler bir elli bandına geldiği için arkadaşlar artık faizlerden ihtiyaç kredisi çekip araba alma olayları düşmüş. Ve arabanızı verip, örnek veriyorum, bir arkadaş için Toyota Corolla bakmaya gitmiştik. Arabası arkadaşlar şu an sahibinden o sarı sayfalarda yüz altmış bin lira bandında arkadaşın arabası ve temiz, gerçekten kilometresi çok az, otomatik vites, gayet güzel bir araba. E, alacağı araba dediğim gibi o Toyota Corolla arkadaşlar, iki yüz yirmi sekiz bin liralık Toyota Corolla. Dedi ki fiyat teklifi yüz elli bin lira olsun halledeceğiz falan. Neyse bir fiyat teklifi verdi arkadaşlar yüz otuz bin lira. Yani o siteye girdiğiniz zaman hasar kayıtlarının iki parça değişenlerinden kilometresi elli altmış binde olan arabayı bile yüz otuz yüz otuz beş bin lira isterken arkadaşa en düşük fiyatı verdiler. Sebebini sorduğumuz zaman dedim siz dalga mı geçiyorsunuz, bu fiyata arabam var gözünü seveyim. Diyor ki krediler yükseldiği için diyor araba fiyatları düştü diyor. Vallahi dedim biz çok çok anlamıyla göremiyoruz yani bunu dedim. Hani açıkçası yansımalarını görüyoruz. Ondan sonra tamam dedim siz mi öyle dediniz, biz de bakalım araştıralım. Yaklaşık arkadaşlar bir haftadır bunu araştırıyorum. Meşhur sitede ortalama yüz elli yüz seksen tane araba var. Her markadan, Audi'den başlayarak arkadaşlar, Audi'nin örnek veriyorum A üç, A beş, A altı en çok talep gören. Alfa Romeo'lar, Giulietta'sından yüz elli dokuz yüz elli altısı. Örnek veriyorum B M W üç kasa beş kasa model model arkadaşlar. Arabalar fiyat olarak elli bin liradan başlıyor. yüz bin, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz ve dört yüz bin liraya kadar ortalama arkadaşlar tüm markalar Volkswagen, Fiat, Hyundai, Renault, Mazda, örnek veriyorum sizin aklınıza gelecek yirmi tane markanın en az dört tane farklı modelinden, galericisi olabilir, sahibinden olabilir, hepsini koydum arkadaşlar. Zaten burada bakın bildirimlerini de göreceksiniz. Ortalama arkadaşlar bir istatistik çıkardım. Yaklaşık son bir haftadır bakın artık Kasım'ın da bitirdik. Kasım'da bunun son haftalarına doğru biraz bir fiyatların zaten ben size şey olduğunu, satışların azaldığını daha önceki videolarımda söylemiştim arkadaşlar. Standart kış ayının artık aşağı ivmesi ve pandeminin süreci de bunu etkiledi ve şu anki duruma geldiğimiz zaman arkadaşlar artık araba fiyatları aşağı yönlü düşüşe başladı. Nasıl bir düşüş var onu da size söyleyeyim. Örnek veriyorum. Bu arabaların listemden arkadaşlar günlük ortalama on beş ile yirmi arası hiç istisnasız bozmuyor. Arada yirmi yirmi beşe kadar da çıkabiliyor. Yani ortalama vurduğumuz zaman arkadaşlar araba fiyatlarının genelinde yaklaşık olarak e, tüm bazda yüzde yirmi beş bir düşüşlük var. Ama bu fiyat olarak değil yüzde yirmi beş. Yani ilanlarımın yüzde yirmi beşinde fiyatlar aşağı yönlü düştü. Ortalaması bu. yüzde yirmi yüzde yirmi beş arasında bir aşağı yönlü düşüş var. Hatta burada bildirimlerde şeyi size fotoğrafını koydum. Hep bildirim fiyat düştü, fiyat düştü. Şimdi şöyle bir üç tane istatistik yaptım. Birincisi, arabaya çıkan ilanların, örnek veriyorum iki yüz tane ilanın yüzde yirmi beşinin fiyatı düştü. Yani yüz elli tanesinin fiyatı düştü. Bu bir. İkincisi, ne kadar fiyat düştü? Bunun çok merak konusu arkadaşlar. Ortalama arabanın fiyatları arkadaşlar şu zamanda yaklaşık benim bir haftalık süre takibimde yine öyle bir istatistik yaptım kendi çapımda. Arkadaşlar arabaların fiyatları bin lirayla ortalama üç bin lira arasında bir düşüş sağladı. Yüzdelik orana göre baktığım zaman elli bin lirayla dört yüz bin liralık arabaların arasındaki total rakamda bin lirayla üç bin lira arasındaki bir düşüş sağladı arabalar fiyatlarına oranla.
Bir de ikinci çok merak ettiğimiz bir husus arkadaşlar. Hani e, galericiler biliyorsunuz zaten en çok fiyatı arttıranlar, sonra alsatçılar, sonra da bunu gören e, kusura bakmasın kimse, çakal araba satıcıları. E şimdi adam da çakal da diyorum ama adam da şimdi fiyatı iki yüz bin lira da kendi arabasını yüz elli bin liraya kimse vermez. Şimdi burada eğri oturup doğru konuşalım. Siz de olsanız, herkes de olsa bu adam bunu iki yüz bin lira kadar yüz elli bin liraya hiçbir verecek arkadaş yok burada. Onu kimse geçecek. Ne ben veririm, ne siz verirsiniz, ne başkası verir. Çünkü neden? E sen aldığın zaman sen de zaten aynısını kenara koyacaksın. Araba aldığın zaman senin aldığın arabanın da fiyatı artıyor. Bu bir gerçek. Ama kalkıp da iki yüz bin liralık araba iki yüz elli bin liraya yazan fırsatçı çakallar bunu bu duruma getirdi. Bunu hepimiz biliyoruz. Her şeyin bir ederini kadar verdiğin zaman, piyasa yüksek olduğu zaman da bile standardın olduğu aralıkta verdin mi kimse bir şey demiyordu. Ve aşağı yönlü grafiği gördük. Orada bir düşüşü seyrettik arkadaşlar. Ve buradaki istatistiklere baktığım zaman arkadaşlar, fiyatı düşen ilanların yüzde yetmişinin galericiler, yüzde otuzunu sahibinden, yani kişisel vatandaş. Yani e, buradaki balonun fiyatını yükseltenlerin ve şimdi fiyatı indirenleri açıkçası burada görüyoruz arkadaşlar. Yani on kişiden yedi tanesinin fiyatını düşüren galerici. üç tanesini düşüren de vatandaş. Yorumu tamamıyla size bırakıyorum. Çok taş atıp çok e, irdelemeyeceğim. Çok da detaylı da bunu e, şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece bunu size söylüyorum. Aralık ayı itibariyle <clears throat> bu düşüşün tabii ki kış ayı olmasının sebebiyle aşağı yönlü olacak ve artık araba alma zamanının, ikinci el araba alınma zamanının geldiği zamanlar arkadaşlar. Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat. Bu aylar her zaman soğuk havalarda nedense bu standarttır zaten. Her zaman kış aylarında araba piyasası biraz olsun aşağı yönlü bir ivme yakalar. Aşağı yönlü bir düşüş olur ama herkes şunu beklemesin. Şimdi eskiden elli bin liralık, iki, örnek veriyorum iki bin bir model arabalar yirmi yirmi beş bin lirayken buradan bir sene önce şu an elli bin lira. Kimse kalkıp da bu düşüşten bu elli bin liralık arabanın yirmi beş bin lira, otuz bin lira, otuz beş bin lira, kırk bin lira olacağını beklemesin arkadaşlar. elli bin liralık arabaların benim şahsi fikrim beş lira, altı lira, yedi lira, hani iyi araba olarak gösteriyorum ben size. O kadar. Yani yüzde onluk bir düşüş olarak benim kendi öngörüm. iki yüz bin liralık arabalarda yine aynı şekilde. Ha, ola ki çok aciliyeti olanlar olur arkadaşlar. Burada kimse üçe beşe bakmaz. Onu zaten daha da uyguna verir. Bunu tabii ki kovalamak lazım. Şu ara araba alacak alan arkadaşlara tavsiyem, cebinde parası olan araba almak isteyen, araba her zaman bir yatırım aracıdır arkadaşlar. Şimdi bakın yine söylüyorum, yine arkadan böyle dediniz, şöyle dediniz falan, yine böyle saçma sapan konuşmalar duyacağız. Ben şu an araba alacak olsam arkadaşlar, şu an piyasayı yakından takip ederim. Bu düşüş devam edecektir. Biraz daha.
Araba fiyatları daha önce biliyorsunuz biz artar gözüyle her zaman bunu söyledik. Araba fiyatları arttı. Ve şu anki kış dönemine geldiği zaman bakın çok aşağı yönlü bir düşüşler, biraz önce örneğin verdiğim gibi fiyatlar aşağı yönlü hafif bir düşüş seyrine geldi. Dediğim gibi dişi yüksek bir anlamda bir şey olmayacak. Bunun sebebi de mevsimsel kış. Ama bayilere sorduğum zaman sıfır arabalarda yine vergi değerlerinden dolayı arkadaşlar fiyatlarda, arabalarda çok da olmasa üzerine fiyatlarda koyma olacak sıfır arabalarda. Ama şöyle bir avantaj var. Sıfır arabalar bayilerde çok olduğu için bu ikinci ele yansıması çok anlamda olmayacak arkadaşlar. Yani fiyat artışı ikinci elde şu an için olmayacak. Sıfır arabalarda ufak tefek oynamalar olacaktır. Bunu sakın unutmayın. Ancak ikinci el arabalarda ciddi anlamda şu kış döneminde fiyat artışı olmayacak arkadaşlar. Şu an onu birkaç aylık periyot için söylüyoruz. Ciddi bir düşüş beklemeyin ama aşağı yönlü bir seyir mutlaka var. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Araba alacak alan arkadaşlara ve arabası olan. Ha, şu an araba alacak olan arkadaşlar biraz önce dediğim gibi yani iyi analiz edecek, iyi takip edecek. Kendi kesesinin ve piyasasının uygunluğuna buldum mu arkadaşlar? Dediğim gibi önünüzde iki üç ayınız var. Aralık, Ocak, Şubat arkadaşlar. O iki üç ayında arabayı alıp kenara koyuyorsunuz. Ondan sonra aşılardı vesaireydi falan filan yukarı yönlü tekrar, bakın ikinci elden bahsediyorum. Yukarı yönlü devam edecek. Sıfır arabalar için iki yüz bin liranın üstünde kampanyalar sergileyecekler. S U V tarzında araçlar, C segmentinin vergi dilimine girmiş olan araçlarda bunu size söylüyorum. Çünkü vergiler de faiz oranları bir elli bir kırk civarında arkadaşlar. Kimse artık faizi almak istemiyor. Cebinde nakit olanlar da aldı. Ondan dolayı şu an sıfır araba satışlarında ciddi bir artış olmayacak. Tabii ki dolar ve euro kuru ve vergi olayı da tabii ki bunu unutmayalım. Araba alacak olan arkadaşlar, önünüzde iki üç ay var. Bu şekilde artış olmadan ikinci elde hafif aşağı yönlü bir seyirle arabalar dediğim gibi yüzde on civarında benim şahsi fikrim bir değer kaybı yaşayacaktır. Ve onun haricinde araba satacak olan arkadaşlar şu an benim nacizane fikrim arabalarını satmasınlar arkadaşlar. Satılacak en iyi zaman baharın gelmesiyle piyasa canlanmaya başlar. Haziran ayı itibariyle pik yapmaya başlar. Temmuz, Ağustos en canlı zamanlarından biridir arkadaşlar ve Ekim'e kadar bu böyle devam eder. Bunu sakın ama sakın unutmayın. İkinci el piyasasının nabzını ve sıfırın nabzını sizin için canlı canlı tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.